Nermin Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldin Doğukan.
Hoş bulduk. Bugünkü konumuz ICON Lazer.
Evet.
Bir başka deyişle ICON Lazer.
Evet.
ICON Lazer Konya'da sadece sizde var, doğru mu?
Evet, Elif Polikliniğinde bizde var.
Türkiye'de de on beş merkezde var.
on beş, hani bilemedik bugünlerde e, olduysa bir iki tane, on beş artı iki üç tane daha olabilir.
Neden bu kadar e, nadide bulunan bir e, sistem diyelim?
Çok artıları var. Tek platformda farklı farklı ışık boylarını taşıyabiliyorsunuz. Tek e, bir lazer sistemi aldığınızı düşünerek, başlıklarını değiştirerek çoklu bakımlı bir e, platform oluşturabiliyorsunuz. Avantajı bu. Yani ya aynı anda aynı kişiye pek çok sorununa cevap verebiliyorsunuz.
Çoklu bakımlı ne demek?
Diğer lazer sistemlerinden farklı olarak üstte hasar oluşturmadan sonuca çok hızlı gidiyorsunuz. Ayrıca çok güvenli.
Diğer sistemlerden farkı, biricik farkı bu mu? Daha hızlı sonuca gitmek mi?
Hayır, daha güvenli, daha hızlı. Cilt tedavilerinde kullanılan lazerlerde yara yaparak tedavi ediyorsunuz aslında. Hasar yaparak tedavi ediyorsunuz.
Gözeneklerden bahsetmiştiniz mesela.
Evet, gözenekleri sıkılaştırabiliyorsunuz hasar yaparak.
Sahte yarayla değil mi?
Evet, hasar yaparak gözenekleri sıkılaştırıyorsunuz.
Hmm.
Ama bu lazer metodunda yaptığınız hasar e, yüzeyde görüldüğü zaman, derinin üstünde görüldüğü zaman e, Doğukan sosyal hayatınızı rahatsız ediyor. Ama ICON lazerde böyle bir şey yok. Hasar derinin altında, siz günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Güvenli bir şekilde yapılıyor. Çünkü ten renginizi e, cihaza tanımlayan çok güzel cihazın bir aparatı var. Ten rengi ölçen aparatı var. E, onunla teninizin rengini ölçüyorsunuz, e, cihaza tanımlıyorsunuz. Cihaz sizin için en güvenli değerleri veriyor.
Kişiselleştirilmiş hizmet veriyor yani aslında.
Evet, evet,
Daha erken sonuç alıyoruz dediniz. Burada nasıl bir oran var? Tabii ki kişiye göre değişiyordur. Bunu öğrendim.
evet,
Ee, ama ortalama aynı kişiden bahsedecek olsak. Ee, X bir lazer sistemiyle, lazer epilasyon sistemiyle tedavi gördü. Ee, tüylerini yok ettirdi diyelim, belki daha doğru ifade olacak.
evet.
Bir de ICON lazer sistemiyle tedavi etti.
Şimdi ikisi birbirinden farklı Doğukan. Birisi e, cilt üzerine, cilt yapılandırma, cilt problemleri, kılcal damarlar, lekeler, e, skarlar, sivilce izleri, rozea gibi soruların cevabını veren bir sistem. Aslında fraksiyonel lazer. Ama öbürü tüy üzerine cevap veren lazer sistemleri.
Hmm.
İkisi birbirinden farklı farklı.
Hmm.
Fraksiyonel lazerler arasında farkı ne? İşte biraz önce söylediğim gibi fraksiyonel lazerlerde e, yaptırdığınız zaman e, hasar yüzeyde olduğu için bir hafta evde kalmak zorundasınız. Ama ICON lazerle çalıştığımız zaman aynı fraksiyonel lazeri Anında işinize gidebilirsiniz. Yani çalıştık, evet, e, hafif kapatıcı bir güneş kremiyle normal günlük hayatınıza devam edebilirsiniz.
Devam edebiliyorsunuz. Ergenlik çağımızdan kalma sivilce lekelerini yok edebiliyor o zaman ICON Lazer teknolojisi.
Şöyle e, iyi bakmak gerekiyor. Her zaman şunu söylüyorum. Evet, sivilce bir rahatsızlık. E, önce doktor muayenesine olacak, e, hormonlarının tetkiki yapılacak. Tedaviye uygun ise ICON lazerle kırmızı sivilceler, iltihaplı sivilceler ve sivilce izlerini tedavi etmek mümkün. Ama orada bütünsel yaklaşmak gerekiyor. Gerçekten ilaç kullanması gerekiyorsa önce ilacını tamamlayıp ondan sonra ICON lazer yapmalıyız. Ama bir sıkarsa sorun, yani geçmişten kalan sivilce izleri ise veya yara izleri ise veya e, hamilelikten kaynaklanan veya büyümekten kaynaklanan çatlaklarsa e, bize hemen danışabilir, gelebilir. Ön cilt analizi yapıldıktan sonra ortalama kaç seans olacağı söylenilerek işlemlere başlanabilir.
Nermin Hanım, cildimizdeki gözenekler için bazı şeyler kullansak da, bazı tedaviler olsak da günün sonunda gözenekler yeniden oluşabiliyor. ICON Lazer'in bu anlamda bir var mı?
Etkisi var mı?
Evet.
Gözenek sizin toksinlerinizle ilgili. Evet, sizin ev ödeviniz olarak gözenekleri evde temizleyeceksiniz. Ee, uygun bir temizleme e, jeli, kremi, e, köpüğüyle cildinizi temizleyip, tonikleyip nemlendireceksiniz. Haftada bir kere de belki maske yapabilirsiniz. Gözenekleri temizleyen ve sıkılaştıran maske yapabilirsiniz. Bunlarla sonuca ulaşabilir miyiz? Bir miktar sonuca ulaşırız. Ama gerçekten profesyonel anlamda gözeneklerinizin sıkılaşmasını istiyorsanız ICON bunlardan, bu pek çok metodun içerisinden en güvenli seçeneklerden birisi. Yaptırdığınız zaman bir veya iki seans sonunda gözeneklerinizin sıkılaştığını, daha canlı, daha diri bir cilt olduğunu görüyorsunuz. Yani siz evde hiç bakım yapmaz da ICON lazerden çok büyük performans beklerseniz yanılabilirsiniz.
Derse girip ev ödevini yapmak gibi aslında.
Evet, aynen o, o gibi uzman bir kişiden yardım alacaksınız. Evde kullanacağınız ürünleri yapacaksınız. Sonra ICON lazere geleceksiniz ve gözeneklerinizin sıkılaşmış olduğunu görürsünüz.
Şimdi Google'a ICON Lazer yazdığımızda işte gözenek tedavisi çıkıyor, sivilce tedavisi ya da geçmişte kalmış lekeler çıkıyor. Aslında bunun genel bir cevabını almak istiyorum. ICON Lazer hangi alanlarda kullanılıyor?
Aslında üç şeyi aynı anda tedavi edebiliyorsunuz. Yani siz geldiniz, güneş lekeleriniz var. Genelde güneş lekelerinin olduğu ciltte kılcal damarlarda olur. Ee, kılcal damarınız varsa aynı seansta hem güneş lekeleriniz yok oluyor, hem kılcal damarlarınızı tedavi ediyorsunuz, hem de dolaşımı çok hızlandırdığınız için e, vücutta, e, ciltte kontrollü hasar oluşturduğunuz için on beş gün sonra anti-aging, yani cildinizin parladığını, yaşlanmanın geciktiğini görüyorsunuz. Veya siz e, güneş lekesine sahip değilsiniz de skarlarınız, sivilceden kalan izleriniz var.
Onun için geldiğinizde hem gözenekleriniz sıkılaşmış oluyor, hem skarlarınız tedavi olmuş oluyor, hem de minik çizgileriniz e, düzelmiş oluyor. Yani aynı anda üç şey. Ha bunları birleştirip de yapabilirsiniz. Ortalama o kişiye bir protokol uyguladığınızda hemen hemen hepsi varsa ortalama üç seans veya altı seans dediğinizde bir, bir seansta gözenekler, skarlar, anti-aging, ikinci seansta lekeler, kılcalar, kılcallar, anti-aging diye devam edebilirsiniz. E, bu kürlerin sonunda işte istediğiniz sonuca bir tek şey yaparak kavuşmuş oluyorsunuz.
Anti-aging ne demek?
Yaşlanmanın gecikmesi daha taze, daha e, yani aslında anti-aging yaşlanma karşıtı, evet.
Yaşlanma karşıtı gibi mi? Peki çatlak izleri ya da ameliyat izlerinde ICON Lazer'in bir
Evet, e, çok güzel başarıları var. Eğer çatlaklar kırmızıysa doğumdan sonra süt emzirmeden hemen sonra emzirmenin bitmiş olması gerekiyor. Çatlaklarınız kırmızıysa ICON Lazer gerçekten mucize yaratıyor bir iki seansta. Ama çatlaklarınız çok eski, geçmişten kalan çatlaklarsa biraz seans sayısı artarak, artarak tedavi.
ne kadar bir eskilik Nermin Hanım?
Yani yüzde kırk ila altmış F D A onaylı çatlakta F D A onaylı tek cihaz. Zaten Doğukan çatlak en zor tedavisi olan bir problem. O nedenle yüzde kırk ila altmış gerçekten insanları çok mutlu ediyor. ICON Lazer oluncaya kadar klinikte biz çatlaklara bu kadar bile sonuç veremiyorduk. Dermapenler yapıyorduk, farklı solüsyonlar uyguluyorduk ama iki yıldır ICON Lazer uyguluyorum. En zor çatlaklarda bile kişiler mutlu oluyor. Belki seans sayısı artıyor ama sonuçta güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Aslında çatlağı önlemek tedavisinden daha kolay herhalde. Konu dışı ama biraz.
Evet ama bazen bazen önleyemeyebiliyoruz. Çünkü o anı yakalayamayabiliyoruz. Ergenlerde birden büyüme olduğu zaman sırt bölgelerinde, diz kapağının arkasında ve basenlerde çatlamalar oluyor. Onu o an yakalayamayabiliyoruz. O dönemden kalan çatlaklar ergenlerin çok canını sıkıyor ve tedavi metotları arıyor. İşte ICON Lazer o tedavide olması gereken sistemlerden birisi.
Güneş lekeleri.
Leke zor bir e, sorun ama iyi tespit edilip de gerçekten lazer uygulaması yapılabilecekse tek seansta bile sonuç aldığımız pek çok vakamız var. Ama orada iyi bakmak lazım, doktorla beraber e, gitmek lazım. Lekenin hangi tür leke olduğunu bilmek lazım. İşte onu iyi biliyor ve e, sistemden de iyi değerleri bulabiliyorsanız dediğim gibi tek e, seansta sonuç alıyorsunuz. Tek seansta sonuç aldığınız başka bir şey var. O da beni çok mutlu ediyor. Kılcal damarlar.
Tam onu soracaktım.
Evet, sorun alayım öyleyse.
Şimdi burada bir çalışma arkadaşımızda kılcal damar sorunu var. Bu konu aslında oradan açıldı. Kılcal damarların biraz hassas ve ince bir konu olduğunu da bahsetti bana. Kılcal damar sorununa da ICON Lazer yüzde ya da herhangi bir yerde uygulanabiliyor mu ve çözüm üretebiliyor mu?
Evet. Evet, kesinlikle çok daha hızlı. Orada sormuştun ya, hızlı mı? Evet. E, işleme girerken çoğu zaman e, cilt analizi yapıyoruz. E, cilt analizinde e, cihazımız var. O cihazda kılcal damarın nasıl olduğunu kişiye gösteriyoruz. Sonra işlem yapıyoruz. İşlemden çıktıktan sonra tekrar e, cilt analiz cihazına aldığımız zaman öncesi ve sonrası yaptığımızda daha ilk seansta kılcal damarının yok olduğunu görüyor ve çok mutlu oluyor. Kılcal damar için e, belki de en güvenilir sistemlerden birisi. E, Bugüne kadar N D Y A G lazer kullanılıyordu kılcal damarlarda ama Icon'un e, M A X G başlığıyla çok kontrollü, çok güvenli tedaviler yapmak mümkün. N D Y A G'da bazen skar kalma olayı olduğu için yüz bölgesine çok daha korkarak uyguluyorduk. Ama ICON çok güvenli bir lazer olduğu için sistem bizi mutlu ediyor.
Türkiye'de ICON Lazer sistemi on beş merkezde var ve Konya'da da sizde uygulanıyor. Neden bu kadar? Yani bu kadar çok işe yarayan bir sistem neden bu kadar nadir?
Ulaşılması zor, biraz ücreti yüksek olan bir sistem. Çok düşündük ama bu bedeli ödemeye karar verdik. Çünkü gerçekten hem çok güzel sonuçları var, hem çok güvenilir, hem de bir ihtiyaçtı. Yani Konya için bir ihtiyaçtı. Böyle bir sistemin olması gerekiyordu. Biz bugüne kadar hep en yeninin, en güzelin Konya insanına layık olduğunu düşünerek hareket ettik. O nedenle böyle bir yükün altına girdik ama yaklaşık bir buçuk sene oluyor bu sistemle çalışmaya başlayalı. Çok da isabetli bir karar verdiğimizi anladık. Çünkü yaptığınız işin sonucunu gerçekten görüyorsunuz. Paranızı hak ettiğinizi görüyorsunuz. O nedenle tercih ettik ve çok da mutluyum. İyi ki tercih ettik.
Birden çok işlem yapması bakımından aslında çok pahalı bir hizmet diyemeyiz, değil mi?
Hayır değil. Aynı anda sizin için üç şeyi yapıyoruz. Seçeceğimiz üç şeyi yapıyoruz. Ha, birleştirirsek hepsini yapıyoruz. Siz şimdi hem lekeniz, hem kılcal damarınız, hem de cildinizde bir matlık hissediyorsanız eğer, lekenizin gitmesi için ayrı zaman, kılcal damarınızın tedavi olması için ayrı zaman, daha parlak bir cilde sahip olmak için ayrı zaman ve bütçe ayıracaksınız. Bunların hepsini aynı anda yapabiliyorsunuz.
Nermin Hanım, teşekkür ederiz. Gene çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben, ben de bugün bir şey daha öğrenmiş oldum. Bir lazer sistemini daha sayenizde öğrenmiş oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün gerçekten cildimizin ikonu olan ICON Lazer'le ilgili görüştük, konuştuk. Doğukan'ın sorularını cevapladım. Çok güzeldi. Merak ettikleriniz varsa bu konuyla ilgili lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Ben de diğer videomuzda size bu konuda bilgi veririm. Mutlu da olurum. Takipte kalın, hoşça kalın.